Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, tekrardan Brawl Stars oynayacağız. Ve lafı uzatmadan ma- bir maça girdim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada e, Brawl Stars'ın daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ve bu arada kanalıma da abone olun. Arkadaşlar bu arada bugünün üçüncü videosu olacak yani. Üçüncü. O golü biz atar mıyız? Atamayız herhalde. Aynen atamadık. Şöyle gittim ama öldüm. Şöyle gidiyorum. Şu, şunu öldürün. Neyse o golü atamaz zaten. Ben şu takastan gideceğim çünkü orada adam var. Derken buradan da adam geldi. Öldürmedim ya. Baz tek başına kaldı orada. Benim takım arkadaşım. Bazı öldürdüler. Alamam ki ben bunları. Bunlar kaç kişi geldiler yani. Benim bunları öldürmem imkansızdı. Gör, görmüştüm ben onu önceden ama. Hadi öldürürsün onu. İki kişi aldı orada. İkili combo yaptı. Neyse. Şunu da aldık. İlerleyelim. Aa, pusmuşlar. Pusucular sizi. Ben de diyorum neden gelmiyor bu adamlar. Neyse birinci maç gitti ama olsun. Yani hep yeneceğiz diye bir şey yok yani. Ben buradan geleceğim, şeyi seçeceğim. Rafı. Tamamdır. Al Raf. Bizim takım şu an güçlü ya. Takım şu an bayağı güçlü.
Dur bakayım, ben onu atam atar mıyım? Hayır. Orada olmasaydı. Sprout. Atardım ben o golü. Ama neyse, bu maçı aldım gibi ya. Arkadaşlar. Bu maçı aldım gibi. Şöyle emoji basayım. Güzel bir emoji bastım. Arkadaşlar şimdi ben birazcık taktik yapacağım. Çünkü topu alıp da gol atmaya gitseydim ölürdüm arkadaşlar. Çünkü orada üç kişi bekliyorlardı. Bu golü atamam. Bu sefer bu taraftan gideceğim arkadaşlar. Çünkü e, Amber orada olduğu için oraya bayağı adam gelecek. Dur dur. O beni öldürür mü? Öldürür. O beni. Şu tarafa attım. Neyse neyse. Şöyle. Hayır ya. Orada nasıl atamadı ya? Olmaz ki böyle ya. Şöyle. Ben aldım topu. Arkadaşlar burada ben kalenin yakınlarına gidersem atarım bu arada ben o golü. Çünkü ultim var. Hızlıca atarım. Neyse hiçbirimiz gol atamayacağız gibi. Bunu da tuttuk.
Hadi. Hadi. Hayır ya. Yine adam geldi ya. Neyse arkadaşlar. Bu sefer böyle oldu ama ben bir maç daha gireceğim. Bu sefer alamadık ama hep alacağız diye de bir şey yok yani. Olsun. Ha dur, karşımızdaki takım birazcık güçsüz gibi ya. Aynen, Penny Barley falan. Neyse, birinci gol attık bile. Arkadaşlar çünkü ben bu maçta kazanmadan benim için e, rahat etmezdi. Atarız o golü ya. Hayır hayır. Ya Sport neden oraya attık golüsünü ya? Neyse. Arkadaşlar bu arada oyuna şöyle bir şey geldi. Artık kendi kalemize atamıyoruz. Zaten bilerek ondan attım öyle. Bu maçta Belli'yi seçseydim belki alırdım. Şöyle. Hadi at o golü. Evet arkadaşlar, o golü attı. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.